Değerli kardeşlerim, herkesi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, malum gelinen nokta bu ülkede o kadar gündem değişiyor ki şu andaki da gündemimiz Canan Kaftancı olayı. Şimdi Canan Kaftancı olayında eğer ki hukuki bir kararsa şayet doğru. Doğru gerçekten bizim emniyet mensuplarımıza, Türk devletine kimse o şekilde tweet atamaz. Fakat aynı zamanda bu Canan Kaftan, Kaftancıoğlu bu tweet'i attığı yıl itibariyle iki bin on iki ve iki bin on yedi yılında atılan bir tweet. Ve aynı dönemde e, şu anda İçişleri Bakanlığı yapan e, Bekir Bozdağ, Bekir Bozdağ da e, aynı tweet'i atıyor ve onun yapmış olduğu paylaşımda e, bugüne bakıldığı zaman da Canan Kafta, Kaftancıoğlu'na e, olayına benzer bir üslup kullanmış. Dolayısıyla da bu olay eğer e, siyasi değilse şayet, siyasi değilse ben siyasi olduğunu düşünüyorum ama bu hukuk çerçeve içerisinde verilen karar bence çok doğru. Herkes e, cezasını alması gerekiyor. Ve e, bu yargılama bu zamanda neden geç kaldığını da ayrı bir sorgulamak lazım. Bakınız şu anda Türkiye'de ve dünyada, özellikle dünyada hukuk süreci en yavaş işleyen ülke e, bizim ülkemiz. Yani adam suç işlemiş fakat tutukluluk süresi çok uzun bir süre. Ya madem bu insanlar suç işlediyse bir an önce e, cezasını alsın ki o adam da bilsin, ailesi de bilsin. Ama maalesef e, bir tutukluk sürecimiz maalesef maalesef çok uzun bir zaman alıyor. Değerli kardeşlerim, işte e, yaklaşık bir hafta on gün içerisinde U S K'nın açıklamış olduğu bir süt fiyatı söz konusu. Evet, şimdi bakıldığı zaman süt fiyatı, et fiyatı şu an itibariyle iyi bir noktada. İyi bir noktada. Fakat, fakat adama şu ifadeyi kullan, kullanırlar. Derler ki geçmiş olsun derler. Geçmiş olsun derler. Ya zaten kesilen hayvanlar, süt inekleri e, kesime gitti zaten. Kesime gitti. Peki bu zamana kadar ne duruyordunuz? Bu zamana kadar ne duruyordunuz? Vatandaşın kesimhaneye e, e, süt veren ineklerini, üreten ineklerini kesime kadar, e, gidene kadar ne bekliyordunuz? Ne bekliyoruz? Fakat şunu söylüyorum, yakın zamanda, yakın zamanda Türkiye'de e, süt krizi çıkacağı ve şeker krizi çıkacağı bir aşikardır. Çünkü neden? Şimdi süt krizi neden dedik süt krizi? Çünkü şu anda hakikaten bir önceki yıla göre Türkiye genelinde beş nokta sekiz oranda sütte bir azalma var. Aynı mevsim, mevsime istinaden. Bakıldığı zaman şu anda Türkiye'de pancar ekimi geçen sene oranla baya baya çok düşük. Neden? Üreticinin deva-, devamlı artan maliyetlerden dolayı Maalesef ekim azalacak. Çünkü neden? Şimdi sen kalkar da elektriğe yüzde yüz yirmi yedi zam koysan, tam bu üreticinin bu e, şarteli basacağı dönemde peki bu adam nasıl ekecek? Nasıl bu elektrik faturasını ödeyecek? Bakıyorsun dünya genelinde e, petrolün varil e, dolar karşısında düşmesi düştüğü durumda Türkiye'de ne hikmetse düşeceği yerde maalesef akaryakıt fiyatları yükseliyor değerli kardeşlerim. Bakınız şu anda benim üreticim daha cebine zamlı süt parasını daha cebine koymadan önce ne yaptı? Bu yem sanayisi, yem fabrikaları iki yıl içerisinde torba başına yirmi ile otuz T L arasında zam yaptılar. Peki değerli kardeşlerim, ya bu zamı kim yapıyor? Neye göre yapıyorlar? Neye göre yapıyorlar? Şimdi bakıyorsun konut keza yine öyle. Ee, bir artış var. Yüzde otuzla yüzde kırk arasında. Kim yapıyor kardeşim? Niye bu denetlenmiyor? Neden? Kim? Biz bu adamları niye seçtik ya? Niye denetlemiyorlar ya? Herkes kafasına göre fiyat açıklıyor. Kardeşim şu çıkıyor ortaya. Benim anladığım, sizin anlamanız gereken nokta şu. Şu anda hakikaten bir başıboşluk var. Şu anda herkes ne yaptığını bilmiyor. Şu anda herkes nereye gittiğini gayet bilmiyor. Ne yapılması gerekiyor? Bunun çözümü ne? Bir an önce milletin önüne sandık gelecek. Millet artık kararını verecek. Şu anda mevcut hükümete ya devam diyecek ya da yeter diyecek. Çözümü bu. Çünkü şu anda vatandaş, üreticisi, sanayicisi, çalışanı şu anda maalesef maalesef hükümete güvenmiyor. Güven eksikliği var. O yüzden de bunu tekrar güveni tazelemek için ne yapmak lazım? O seçim sandığı vatandaşın önüne gelmesi lazım değerli kardeşlerim. O yüzden de şu anda hakikaten nereye gidersem gideyim, nereye gidersek gideyim, herkes durumundan, yaşadığı ortamdan herkes müzdarip. Acınıyor. Acınıyor değerli arkadaşlar. Ve bu insanların acınmasında yemin ediyorum bak haklılar. Şimdi hepimiz e, evde ihtiyaç karşılıyoruz. Evin ihtiyaçları oluyor. Ya gittiğiniz zaman bugün aldığınızı yarın alabiliyor musunuz değerli kardeşlerim ya? Alabiliyor musunuz? Sürekli fiyat artışı, sürekli fiyat artışı, sürekli fiyat artışı. Burada nasıl yapacak bu esnaf, ne yapacak? Alan kişi ne yapacak? Bugün asgari ücretli ne yapacak? Çalışan ne yapacak? Emekli ne yapacak? Değerli, memur ne yapacak değerli kardeşlerim? Bu alınan maaşlar bu yükselen enflasyon karşısında sürekli erimekte, sürekli erimekte. Yani bir adaletsizlik var, bir sistemde bir yanlışlıklar var değerli kardeşlerim. Hakikaten yanlışlıklar var. Şimdi Allah-u Teala e, yağmuru biz aciz kullardan esirgemedi. Şükürler olsun Mevlamıza. Fakat ya madem bir üreticinin önünü aç.
Ben hükümete sesleniyorum. Üreticinin önünü aç. Yani bu akaryakıttaki, akaryakıttaki bu Ö T V ve K D V neden sen e, sıfıra indirmiyorsun? Neden? Çünkü litre başında alınan e, T L bazı altı T L. altı T L. Peki niye şey yapmıyorsun? Sıfırlamıyorsunuz. Ama işinize gelmiyor. İşinize gelmiyor. Yani benim anladığım kadarıyla şu andaki bizi yöneten kesim tamamıyla tamamıyla bu E Y T'dir. Üreten kesim, çiftçi kesim, tarım hayvancılık kesim, asgari ücret çalışan kesimi, emekli kesimi tamamıyla kafadan silmiş. Tamamıyla. Değerli kardeşlerim. Bakıyorsun, ben geçenlerde Konya'da, e, Alaaddin'de bir işim vardı. Oraya dolaştığımda inanın buna, inanın buna, bunu samimiyetle söylüyorum. Kendi ülkemde ben yabancılık çektim. Ya orada almış Suriyeliler başını gitmiş değerli kardeşlerim. Ya adamların o kadar e, ağızları bozuk ki, o kadar lakayt hareketler yapıyorlar ki, o kadar toplum hareketlerini bozuyorlar ki. Ya böyle bir şey yok değerli kardeşlerim ya. Böyle bir şey yok. Ve şunu da söylüyorum. İleride gelen bir tehlike. Şu anda doğurganlık olayı Türkiye'de nüfus sayısı inanın bu bir bile değil, bir bile değil. Hani Sayın Cumhurbaşkanı diyordu ya en az üç çocuk. Fakat e, gerçekten bu işler açısı bir durum. Fakat şu anda Suriyelilerin en az, bak en az e, yüzde, yüzdelerden bahsediyorum üç, yüzde üç değerli kardeşlerim. Şöyle bir genel hesap yaptığımız zaman e, bu iki bin elli yılına kadar yaklaşık Türkiye'mizde Suriyeli sayısı en az otuza kırk milyon arasında olacak değerli kardeşlerim. Yani e, bizim üçte birimiz olacak. Bizim üçte birimiz olacak değerli kardeşlerim. Şimdi Avrupa peki niye almıyor bunu? Avrupa niye almıyor da e, bize e, top atıyorlar? E, bize para diyorlar güya. Öyle bir şey yok. Madem öyle bırakın kapıları açın. Onlar da bizim çektiklerimizi çeksinler değerli kardeşlerim. Böyle bir sistem yok. İşte şimdi gitsin anlaşsınlar. Adamları usulle, yöntemle göndermiş, göndersinler değerli kardeşlerim. Ondan ziyade bugün e, şeyler e, ama siz Afganlılar yine hakeza yine öyle. Değerli kardeşlerim. Şimdi hakikaten bakıldığı zaman e, gerçekten e, ülkede ciddi bir sıkıntı söz konusu değerli kardeşlerim. Bunu bilen biliyor ve ondan da ziyade şu anda acayip şekilde bir de korku siyaseti var değerli kardeşlerim. Şimdi acaba bana bir şey olacak mı? Acaba bizi atacaklar mı? Acaba bizi suçlayacaklar mı diye bir korku var değerli kardeşlerim. Böyle bir demokratik ülke olmaz. Böyle bir özgürlük düşüncesi olmaz değerli kardeşlerim. O yüzden de Ben şunu istiyorum. Bir an önce sandık vatandaşın önüne gelsin ki en azından bu akşam bakıldığı zaman da sürekli sürekli siyasetçilerin konuştuğu üslup dahi bak. Üslup dahi çok boş değerli kardeşlerim. Derhal, derhal siyasi ahlak yasası çıkması gerekiyor değerli kardeşlerim. Ya bu e, koskoca siyasi liderin konuşmuş olduğu üsluplar gerçekten evde izlenecek bir pozisyonda değil değerli kardeşlerim. Hepimizin çocuğu çölmeği var. Ama üslup gerçekten çok, çok yanlış. Ama ben Türk milletinin iradesine, gerçekten vicdanına gayet inanıyorum. İnşallah iki bin yirmi üç yılı geldiği zaman bu Türk milleti doğru kararı vereceğine adım gibi eminim. Adım gibi eminim. Ve biz şunu söylüyoruz. Gelecek Partisi Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu'nun önderliğinde ve liderliğinde inşallah iyi günler bizi bekliyor. Ve Genel Başkanımızın kurmayları ve kendisi ve bizler hakikaten bulunduğumuz atmosferde, bulunduğumuz ortamlarda bu ülke insanların sağlık, müreffeh bir ortamda yaşamaları gerektiği için biz sürekli çalışma yapıyoruz. Sürekli. Sürekli çalışma yapıyoruz. Bu Genel Başkanımızın projelerinde inanın buna çok güzel projelerimiz var. Tarımla, hayvancılıkta ki özellikle tarım, hayvancılık konusunda olmazsa olmazların içerisinde değerli kardeşlerim, projelerimiz gerçekten müthiş projelerimiz var. İnşallah iki bin yirmi üç yılı geldiği zaman da bu millet, bu e, Türk toplumu doğru kararı verecek. Diyecekler ki Sayın Genel Başkanımız Ahmet Davutoğlu, yani Gelecek Partisi'nin yanında olduklarını inşallah günü geldiği zaman beyan edecekler ve biz de bunun e, çalışmalarını zaten yaptık. Vatandaşımız yanında olacağız. Yatan, vatandaşımıza gereken değerleri vereceğiz. İnşallah ileride bizi iyi günler bekliyor diye düşünüyorum. Ve ayrıca ve ayrıca inşallah iki bin yirmi dört yılı geldiği zaman da bu kardeşimiz de yeri geldiği zaman yetkiyi inşallah önce Allah nasip edecek. Daha sonra sizler yetki vereceksiniz ve bu kardeşiniz, bu değerli kardeşiniz, bu garip kurbanın yanında olan kardeşiniz de inşallah zamanı geldiği zaman bu Adana'yla beraber kurulmuş olduğu tabir edilen ilçemizi ben iddia ediyorum. Konya ilinin otuz bir ilçesi var. İlk beş ilçe içine inşallah gelecek. İnşallah gelecek. Bu e, bizim yapmış olduğumuz projeler herkese e, yarayacak projeler. İnşallah özellikle iş istihdamı konusunda büyük projelerimiz var. Zamanı geldiği zaman inşallah hayata geçireceğiz. Sizleri seviyorum, sayıyorum. İlk önce Allah'a emanet olun. Saygılarımı sunuyorum. İyi günler dilerim.